Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Testokul A Y T Biyoloji konu anlatım föyümüze devam ediyoruz. Konumuz bitki fizyolojisi. sekizinci fasikülde beraberiz arkadaşlar. İlk önce bitkilerin yapısı ve bitkisel dokularla başlayacak olursak, bitkiler arkadaşlar karasal ortama uyum sağlamış olan bitkilerimizde kök ve sürgün adını verdiğimiz iki sistem karşımıza çıkar. Kök sistemi bitkiyi toprağa bağlayan, topraktan su ve mineral alınmasını sağlayan yapıdır arkadaşlar. Fotosentez yapamaz kökler. E, istisna olarak hava köklerini söyleyebiliriz. Onlar toprağın dışına çıkarak klorofil sentezleyerek yeşil renkte gözüken köklerdir arkadaşlar. Bu istisna. Normalde kökler aşağıda toprağın altında bulunur ve fotosentez yapamazlar. Sürgün sisteminden gelecek olan besinlerle ne yapar arkadaşlar? Hayatlarını sürdürmüş olur buradaki hücrelerimiz. Sürgün sistem nedir peki? Toprak üstünde kalan gövdedir, daldır, yapraktır, çiçektir, meyvedir arkadaşlar. Bunlar bizim sürgün sistemimizi ne yapar? İfade eder. Kökten gelen su ve mineralleri ne yapar? Sürgün sistemi kullanır arkadaşlar. Bu şekilde alt taraf, üst tarafı, üst taraf, alt tarafı ne yapmış olur? Desteklemiş olur. Yani şu gördüğünüz toprak üstünde kalan çiçek, yaprak, meyve, gövde, bunların hepsi sürgünü ne yapıyor? İfade etmiş oluyor. Şimdi bitkilerde arkadaşlar dokular, iki türlü doku var. Meristem doku devamlı bölünür doku demektir. Şunlar ise bakın bölünmez dokulardan meydana geliyor arkadaşlar. Yani bitkilerde şu gördüğünüz meristem doku hayat boyu varlığını sürdürdüğü için bitkilerde büyüme sınırsızdır. Çok hücreli canlılarda belli bir görevi yapmak üzere özelleşmiş olan hücre topluluklarına biz doku adını veriyoruz. Bitkisel dokular ise bakın meristem doku demiştik. Bölünür doku nerede bulunuyor bu? Bitkilerin arkadaşlar apikal uç kısımlarında bulunuyor. Yani kök ucu, gövde ucu gibi kısımlarda bulunarak boyca uzamayı sağlayan meristemdir. Apikal meristem. Lateral yanal meristem ise enine kalınlaşmayı sağlar. Bu da yaş halkalarını oluşturarak ne yapıyor? Enine kalınlaşmayı sağlayan meristemdir. Sekonder meristem diye geçiyor bu. Yani aynı zamanda kökenine göre ikinci defa bölünmeye başlayan hücrelerden meydana gelmektedir bu bölünme şekli. Temel dokuya baktığımız zaman parankima dokusu, kollenkima ve sklerenkima olarak üçe ayrılıyor temel dokumuz. Parankima dokuda bir sürü çeşitleri var arkadaşlar. Örneğin e, özümleme parankiması var, fotosentez yapıyor. İletim parankiması var. İletim dokuyla e, hücreler arasında koordinasyonu sağlıyor. E, asimilasyon söyledik. Havalandırma parankiması hava depo ediyor arkadaşlar.
Depo parenkiması besinleri depoluyor, su depoluyor. Bu şekilde bakın görev yapıyor. Kollenkima pek doku, sklerenkima sert doku diye geçiyor. Bu canlı bakın. Bu cansız hücrelerden meydana geliyor. Bu daha yumuşak, eğile, bükü, eğilebilir, bükülebilir. Bu ise sert yapılı oluyor. İletim doku ise bitkilerde bakın kan damarları yok malumunuz. Dolayısıyla ksilem odun boruları e, alttan yukarıya doğru mineral madde ve suları taşıyor sadece. Floem soyuk borusu ise bakın hem yukarıdan aşağı doğru hem aşağıdan yukarıya doğru organik besinlerin taşınmasını sağlayan boru sistemidir. Her tarafı uzanmıştır bitkilerde. Tabii bütün bitkilerde olduğunu söyleyemeyiz. Damarsız bitkilerde iletim dokuları yoktur arkadaşlar. Örtü doku ise bitkilerin e, genç kısımlarını örten epidermis ve yaşlanmış e, kısımlarını örten peridermis olmak üzere karşımıza iki farklı olarak çıkmış oluyor. İşte bitkisel dokuları bizi bu şekilde e, şimdi detaylandırmaya başlayacağız bu özet tablomuzdan sonra. Meristem doku hücreleri. Bitkilerin kökünde, gövdesinde ve dallarının uçlarında yani büyüme bölgelerinde kök ucu ve gövde ucunda bulunan hücrelerdir. Bunlar bölünme yeteneklerine sahip oldukları için farklılaşmamış yani genç olan hücrelerden meydana geliyorlar. Hücreleri bunların canlıdır, bol sitoplazmalıdır, büyük çekirdekleri vardır, çeperleri incedir. Bakın hep genç hücre özelliği. Kofulları yok, kofulsuz bakın ve veya çok küçük kofullara sahip oluyorlar. Hücreler arasında bunların arkadaşlar boşluk bulunmaz. Çok sık sıralanmış olan hücrelerden meydana geliyor meristematik hücrelerimizdir. Bakın bunlarda kloroplast falan yok arkadaşlar. Ne yapmıyorlar? Fotosentez yapamıyorlar. Bunu da unutmayalım. Metabolizma hızı yüksek olan bu meristem doku hücreleri mitozla devamlı ne yapıyor? Yeni hücreleri oluşturuyor. Bu yeni hücreler farklılaşarak çeşitli dokuları meydana getiriyor. Böylece bitkiler büyümüş ve gelişmiş oluyor. Sorumuz var. Gelişmiş bitkilerde meristem doku hücreleri o zaman hangilerine sahiptir demiş. Büyük çekirdek ve bol sitoplazma evet genç hücre özelliği gösteriyor demiştik. Haploid en kromozomlu hücrelerden oluş, hücreler oluşturma. Hayır arkadaşlar, bu üreme hücresi değil ki e, bölünsün, mayoz bölünmeyle de sperm yumurtayı oluştursun. Böyle bir şey söz konusu değil. Işık enerjisini besin sentezi kullanma fotosentezden bahsediyor arkadaşlar. Bunlar fotosentez yapamıyor bakın demiştik. Kloroplastları yok demiştik arkadaşlar. Onun için yalnız bire ne olur? Bunlar sahip olmuş olur. Kök ucundaki apikal uç meristem doku kaliptra dediğimiz yapı yani yüksük diye geçen yüksük diye geçen tabakayla arkadaşlar korunuyor. Kök ucu bakın şu meristem. Ne yapıyor bu kaliptra? Asit salgılayarak sert kayaların, toprakların bile delinmesini sağlayabiliyor arkadaşlar. Gövde ucundaki apikal uç meristem ise bakın şuradaki meristem ise ne yapıyor? Şu gördüğünüz genç yapraklar tarafından korunmuş oluyor arkadaşlar.
Evet, şimdi burada bulundukları yere ve kökenlerine göre de sınıflandırmışlar meristem dokuları. Şimdi apikal uç meristem var demiştik. Bulunduğu yere göre uçlarda bulunuyor. Kök ve gövde ucunda. Lateral yanal meristem vardı. Bu da yanlarda bulunuyordu arkadaşlar. Ee, ne yapar? Kök ve gövdede büyüme noktalarında bulunur uçlarda. Bitkinin boyuna uzamasını sağlıyordu. Uç meristem köke, kökte kaliptir. Az önce göstermiştik. Yüksek tabakasıyla korunurken gövdede ise koruyucu olan yapraklar tarafından, genç yaprak tarafından ne yapıyor? E, gövde tomurcuğu korunmuş oluyor. Lateral yanal meristem ise yine kök ve gövdede bulunur. Yapraklarda bulunmaz arkadaşlar. Bitkinin enine büyümesini ve kalınlaşmasını sağlayan e, sekonder meristem diye geçen bakın kökenine göre meristemdir. Yani şu şununla bağlantılı bakın bu da bununla bağlantılı. Bu da kökenlerine göre primer meristem. O zaman bütün bitkilerde vardır. Neden bütün bitkiler? Çünkü boyunca uzuyorlar. Embriyonik dönemden itibaren bitki canlı kaldıkça sürekli bölünme özelliğini koruyan, e, bitkinin boyunca uzamasını sağlayan, primer büyümeyi sağlayan meristematik dokudur arkadaşlar. Sekonder meristem ise bölünme yeteneğini artık kaybetmiş olan bazı parenkima hücrelerimiz sonradan hormonların etkisiyle tekrar bölünme özelliği kazanarak arkadaşlar ne yapıyorlar? Sekonder meristemi meydana getiriyorlar. Buna vasküler damar kambiyumu adını da veriyoruz. Mantar kambiyumu olmak üzere bunlar iki çeşidi vardır sekonder meristem. Vasküler damar kambiyumu yaş halkalarını oluştururken mantar kambiyumu ise bölünerek ne yapıyor? Kabukları meydana getirmiş oluyor. Ağacın kabuğunu mesela meydana getirmiş oluyor. Mantar dokuyu meydana getirmiş oluyor. Vasküler kambiyum kök ve gövdede iletim demetlerini yani ksilem floemi oluştururken enine büyümeyi, sekonder büyümeyi sağlayarak yaş halkalarını meydana getirir. Mantar kambiyumu ise kök ve gövdede enine kalınlaşma sonucu parçalanmış olan epidermisin yerine mantar dokuyu ve daha sonrasında bakın kabuğu ne yapar arkadaşlar? Ağacın kabuğunu oluşturmuş olur. Cep notu. Apikal uç meristem kökenine göre primer, birincil meristeme girer. Lateral yanal meristem ise kökenine göre ne yapar? Sekonder meristeme denk gelmiş olur arkadaşlar. Aman dikkat notumuz diyor ki primer meristem tüm bitkilerde ortak olarak bulunur. Neden? E, boyuna bütün bitkiler uzuyor çünkü. Ama sekonder meristem arkadaşlar birçok otsu bitkide ne yapmaz? Bulunmaz. Yani ince gövdeli bitkilerde bakın sekonder meristem kalınlaşmayı sağladığı için bulunmaz arkadaşlar. Sekonder meristem hücreleri primer meristem hücrelerden farklı olarak o zaman hangilerine sahiptir? Canlı mıdır? Sekonder meristem e, ikisi de canlı arkadaşlar. Bu farklı değil yani. Bölünebilme e, sonuçta ikisi de bölünüyor arkadaşlar. Ama ne yapar? Sekonder meristem arkadaşlar iletim demetlerini oluşturur. Primer meristem sadece boyca uzamayı sağlar. Bundan ötürü farklı olarak demiş. Sadece Üçün farklı olduğunu buradan söyleyebiliriz. Pekiştirme sorusu bire bakalım. Tohumlu bir bitkide hangisi sürgün sistemde bulunmaz? Yani toprak üstünde hangisi bulunmaz diyor arkadaşlar. Şimdi emici tüy nerede bulunuyor? Bakın köklerde bulunuyor. Bu bulunmaz. Özümleme parenkiması yapraklarda. Ksilem, odun boruları bakın her yere uzanmış. Vasküler kambium enine kalınlaşmaya bakın sağlıyor. Gövdede bile bulunur. Primer meristem uçlarda bulunuyordu. Yani emici tüyler sadece nerede bulunur? Kök kısmında bulunur arkadaşlar. Onun için bulunmaz. Meristem dokuya ait olan hücrelerde hangisi, e, grafikte hangisi gerçekleşir demiş arkadaşlar. Meristem doku ne yapıyordu? Bölünüyordu. Yani bölündüğüne göre, bölündüğüne göre D N A miktarı ne yapar? İnterfazda artar, sonra tekrardan eski haline gelir. Ama oksijen açığa çıkartır mı? Hayır. Fotosentez yapmıyor. Kromozom takımı yere iner mi? Üreme yapmıyor ki. Çeşitlilik niye artsın? Mayoz mu yapıyor? Dölleme mi yapıyor? C O iki özümlemesi fotosentez demek arkadaşlar. Meristem doku fotosentez yapmaz demiştik. Onun için cevap ne olur? Bölündüğü için Adana olarak bulunmuş olur. Temel dokuya bakalım şimdi. İkincisi temel doku. Bölünür dokudan sonra bakın meristem dokudan sonra temel dokuya geçelim. Bunlar artık bölünmez dokuların elemanları. Temel dokuda farklı özelliklere sahip olan parankima, kolenkima ve sklerenkima hücrelerimiz vardır. Parankima ile başlayacak olursak arkadaşlar bakın bu hayvanlarda ve insanlardaki bağ doku gibi düşünebilirsiniz. Her tarafa yayılmıştır. Bitkinin her tarafında bulunur bağ doku. Yani parankima hücreleri. Bitkinin tüm kısımlarında vardır. İşlevsel hücreleri canlıdır, ince çeperlidir, bol sitoplazmalıdır, küçük kofulludur. Yani sonradan hormonların etkisiyle bölünmeye başladıkları için arkadaşlar biz bunların bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Bunlardan birincisi özümleme parenkiması. Bakın aklınıza özümleme deyince arkadaşlar bitkilerde ne gelsin hemen? Fotosentez gelsin. Yani bu ne yapıyor? Fotosentez olayını gerçekleştiriyor. Yaprağın mezofil dediğimiz tabakasında bulunur. Yani mezo, bakın şurası orta demek arkadaşlar. Ortayı seven tabaka. Nerede bulunuyor bakın bu? Şu dış kısımlarında burada gözükmemiş. Şöyle bakın epidermis hücrelerimiz var arkadaşlar. Alt tarafta bakın şurada yine epidermis hücreleri. Hatta şurada bakın aralara sıkışmış stomalarımızı görüyorsunuz. Bakın bu alt epidermis, şu ise üst epidermis hücresi arkadaşlar. İşte bu arada bakın kalan şunlar palizat parenkiması hücreleri. Kloroplastların bol olduğu yerler bakın burası fotosentezin en yoğun olduğu yerdir. Sonra bakın şu altta bakın kalan hücrelerimiz sünger parenkiması. Biraz daha bakın boşluklu yapıları var. Sonra bakın şu araya sıkışmış olan iletim demetlerini görüyorsunuz. Bunun üst kısımlarında ksilem, odun borusu. Altlarda bakın daha büyük olan fluemleri görüyoruz arkadaşlar. Fluem. Burası bakın ksilem. Ksilem odun borusu bakın demek. Yani ölü.
E, saçlarımızın mesela üst kısmı cansızdır ya. İşte öyle düşünün, bakın bu dibi olsun. Floem canlı. Üst tarafı ise bakın cansız ksilemden meydana gelmiş oluyor diye düşünebilirsiniz. Yani aşağıdan bakın uzanmış olan iletim boruları yaprakta enine kesite karşımıza böyle ne yapıyor? Çıkmış oluyor arkadaşlar. İşte şunlar bakın bol bol sünger parenkiması. Fotosentez olur mu? Olur ama palizata göre daha az olur. Niye daha az fotosentez olur? Çünkü daha az kloroplastı var ister istemez. Boşlukları fazla olduğu için. Özümleme parenkiması uzmanı bakın mezofil tabakasında bulunan bu tabaka kloroplastı olan bu hücreler fotosentez yapar demiştik. Mezofilde bulunanlar. Palizat ve süngerler özellikle. Ha, stoma yapar mı? E, stoma da yeşil renkli, o da yapar arkadaşlar. Unutmayalım. Palizat ve sünger parenkiması olarak iki çeşidi vardır. Palizat parenkiması hücreleri sık dizilişli ve bol kloroplastlı oldukları için, sünger parenkiması boşluklu dizilimli ve az kloroplast oldukları için daha çok palizat parenkiması ne yapar arkadaşlar? Fotosentezi gerçekleştirmiş olur. Depo parenkiması. Depo parenkiması daha çok kökte, gövdede ve tohumda ve meyvelerde arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Hücrelerinde yağ, nişasta, protein ve su gibi her türlü besini depolama işine sahip olmuş oluyor. Havalandırma parenkiması ise hani bazı odalarda cam yoktur da havalandırma boruları vardır ya, öyle düşünün arkadaşlar. Bazı bitkilerde bu havalandırma parenkiması sayesinde ne yapmış oluyor? İçeride havaları depoluyor. Su ve bataklık bitkilere bakın bu şekilde çok sayıda havalandırma parenkimasına sahip oluyorlar. Bu sayede bu havaları gerektiği zaman ne yapabiliyorlar? Kullanabiliyorlar arkadaşlar. İletim parenkiması, bakın iletim doku demiyorum. İletim doku ksilem floemdir. İletim parenkiması ev sahibi ile kiracıyı buluşturan emlakçı gibi düşünebilirsiniz. Yani ne iletim doku bakın arkadaşlar ne gerçek hücreler. Yani e, iletim borusunun getirmiş olduğu yapıları buradan alıp ilgili olan hücrelere ne yapıyor? Aktarımını sağlayan yapıya biz ne diyoruz? İletim parenkiması diyoruz. İletim demetleri ksilem floem ile bitkinin diğer dokuları arasında su ve besin iletimini sağlıyor. Aracılık yapıyor yani. Evet, aman dikkat notumuz demiş ki İletim parenkiması hücreleri iletim dokuya ait değildir. Bu hücreler temel dokuda yer alır. Bakın temel doku ile iletim dokuyu karıştırmayın demiş. İletim doku ksilem floem, temel doku ise bakın ne yapıyor? Parenkimalardan meydana geliyor. Parenkima hücreleri ihtiyaç halinde hormonlar etkisiyle tekrar bölünme özelliği kazanarak sekonder meristeme dönüşmüş olan hücrelerdir arkadaşlar. Unutmayalım, sekonder meristem parenkimatik hücrelerden meydana geliyor. Birinci çözümde örneğimiz üçe geçelim arkadaşlar. Ne diyor? Parenkima doku hücrelerinden bir, iki, üç, dörtten hangilerine sahip olanlar hangileridir diye sormuş. Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine çeviren arkadaşlar özümleme parenkiması demiştik az önce. Hücreler arasında gaz depoluyorsa bakın bu depo parenkimasıydı. Lökoplastında çok miktarda polimer besin bulunduran, ha, gaz depoluyorsa bu arkadaşlar bu depo olsun. Bu gaz depoladığı için havalandırma parenkiması olsun.
Ksilem ve floem ile diğer dokular arasında madde alışverişini sağlayan ise arkadaşlar neydi? İletim parankiması adını alıyor idi. Bu şekilde dört çeşit parankimayı da yazmış olduk. Gelelim kollenkimaya, yani pek dokuya arkadaşlar. Pek doku bitkinin genç olan kısımlarında yaprak ve çiçeklerin sapında bulunuyor. Eğilme, bükülme, çarpma gibi durumlarda bitkiye mekanik desteklik sağlayan bu doku canlıdır. Çeperleri selüloz ve pektin, bakın pektin biraz daha yumuşak lignine, lignine göre. Lignin odun demek arkadaşlar. O da sklerenkimada var, az sonra gelecek. Birikimin sonucu kalınlaşıyor çeperler. Kalınlaşmalar eğer hücrenin sadece köşelerinde ise biz buna şurada gördüğünüz gibi köşe kollenkiması diyoruz. Yok efendim her tarafına bakın yayılmışsa şurada olduğu gibi biz buna levha kollenkiması adını veriyoruz arkadaşlar. Sklerenkima, bu da taş hücreleri diye geçiyor. <clears throat> Bitkinin daha çok büyümesi durmuş olan kısımlarında meydana geliyor, bulunuyor arkadaşlar. İlk oluştuğu zaman canlı olan bu hücreler daha sonra işlevsel hale geldikleri zaman ölüyorlar. E, çeperlerinde bakın selüloza ek olarak lignin, odun birikiyor. İşte bu ölmelerinin belki sebepleri arasında en büyük sebep arasında bu geliyor arkadaşlar. Madde alışverişi duruyor çünkü. Bunlar şekillerine göre lifler ve taş hücreleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bakın lifler şöyle arkadaşlar, uzun uzun düşünebilirsiniz. Taşlar ise bakın şöyle minik minik e, çok sert yapılı çeperlere sahip olan hücrelerdir. Sarımsak, keten, kenevir gibi bitkilerde lifler vardır. Bunlar dayanıklıdır, gerilmeye karşı dirençlidir arkadaşlar. Ne yapar mesela? Keten pantolonları düşünün, çok dayanıklı oluyorlar. Gemilerin halatlarına bakın düşünün arkadaşlar, çok dayanıklı oluyorlar. İşte bunlar bu liflerden meydana getiriliyorlar. Taş hücreleri ise fındık, ceviz gibi, armut, ayva gibi bitkilerin etli kısımlarında, bunların da kabuklarında bakın ne yapıyor ceviz ve fındığında bulunuyor arkadaşlar taş hücreleri. E, şeftali ve erik gibi meyvelerin de çekirdeklerinde bakın karşımıza ne yapıyor bu taş hücreleri çıkıyor arkadaşlar. Kollenkimalar esnek, sklerenkimalar ise serttir. Neden? Ölü bunlar çünkü. Lifleri hariç demiş bakın. Çünkü lifler esneyebiliyorlar. Bu sayede bakın halatlar meydana geliyor. Keten pantolonlar oluşturuluyor arkadaşlar. Örnek dörde bakalım şimdi. Kollenkima ve sklerenkimanın karşılaştırılmalı tablosu verilmiş. Hangisi yanlış diye sormuş. Canlı ölü doğru. Selüloz ve lignin mi birikiyor? Hayır. Pektin birikiyor. Burada lignin birikiyor. Bu ters olmuş. Yanlış. Büyüyen genç kısımlarda bulunur demiş. Evet. Burada büyümenin sona ermiş olduğu sert kısımlarda bu doğru. Yani iki yanlış olarak karşımıza çıkıyor. Sorulara bakalım arkadaşlar. Pekiştirme sorusu. Hangisine sahip hücre temel dokuda yer almaz diyor arkadaşlar. Bol kloroplast bulunduran, Çeperinde lignin biriken, polimer besinleri depolayan, mitozla bölünerek iletim demetini oluşturan, bakın iletim demetini oluşturuyorsa bu neydi arkadaşlar? E, vasküler kambiyum, sekonder meristem diye geçen bölünür dokuydu. Bakın temel dokuda bunun işi yok. E, pektin biriktiren bu neydi? Kollenkima. Polimer besinleri depolayan depo parenkiması. Lignin biriktiren neydi? Sklerenkima. Bol kloroplast bulunduran özümleme parenkiması. Bunun hepsi arkadaşlar temel dokuda bulunur. Ama bakın bölünür doku ne yapmaz? Mitozla bölünerek iletim demeti oluşturan sekonder meristem temel dokuda yer almaz. Bitkilerde bir, iki, üç verilmiş. Hangisi doğru demiş arkadaşlar. Mitoz bölümü yaparak boyca uzamayı sağlayan meristem dokuydu. Primer meristem hatta. Karbondioksit özümleyerek organik besin sentezleyen ise arkadaşlar özümleme parenkimasıydı. Eğilme bükülmelerde desteklik sağlayan ise sklerenkima değil neydi? Kollenkimaydı arkadaşlar. Cevap Adana olarak bulunur. Üçüncü sorumuz meristem ve parenkima dokusu hücreleri hangilerine ortak olarak sahiptir demiş. Canlı mıdır? Evet canlıdır. Kloroplast var mı? Meristemde yok. Sürekli mitoz geçiriyor mu? Meristem geçiriyor. Parenkima sürekli geçirmez. Bitkinin tüm kısımlarında yer alan parenkimadır. Meristem her yerde bulunmaz. Onun için yalnız bir arkadaşlar ne oldu burada? Ortak olarak karşımıza çıkmış oldu. Evet, iletim doku arkadaşlar geliyor. Örtü doku geliyor. Bunları da bir dahaki dersimize bırakmış olalım. Bu şekilde devam edeceğiz yavaş yavaş bitki fizyolojisine arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.